Anlat bakalım sen şimdi burayı.
Anlat bakalım. Burası Hatunpınarı. 21 dönüm. Arpa. Arpanın adı neydi ismi?
Aydan Hanım.
Aydan Hanım. Evet, Çorum'dan getirdik. Giden sene randıman alamadık. Bu sene buğday yerine ektik. Giden sene bu tarla buğdaydı. Buğday tarlasını aldık. Yılda iyi gittiğinden bu sene %100 randımanlı yani. Çok güzel. Tahminen dönümüne 500-600 kilo arpa alacağımızı tahmin ediyorum. Sonra tarlanın şu görükmeyen kısımdan öbür yüzü biraz zayıftı tarlanın. O zayıf olmasına rağmen aynen buradan farkı yok. Hepsi aynı ayar, aynı düzeyde. Hayırlısı bakalım. En iyi şekilde çalıştığımız yerin randımanını alırsak demek ki arpa üzerinde bütün şeylerimiz buna yoğunlanacak. Bu seneki yaptığımız icraata, işe yoğunlanacak. Bir dahaki yıllarda ektiğimiz arpayı buna göre ekeceğiz. Dönümüne 28 kilo arpa ektik. Aralık ayının girişinde ektik. Geç ektik. Biraz daha geç ekmemiz lazımmış. Yatma yok. Bu kısımlardaki yatmanın sebebi dönek başından da fırfırını ekerken döndüğümüz zaman fazla gübre atıyor. Ondan yatmış. Normal şuralarda hiçbir yerinde yatma yok. Bir hepsini toplasam 500 metrekare bir yatmış yer var. Şuraya alsana şu sıklığı. Bak oraya bir de dolu tanesi mi kuş mu didiklemiş bir tane kelleyi.